Öncelikle teşekkür ediyorum başkanım. Sayın Divan, saygıdeğer Hazirun. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugün burada federasyonumuzla başlayan, daha birkaç ay önce konfederasyon için niyet ettik deyip hızlı bir şekilde oluşumuna girdiğimiz bir yolda bir nefer olduğum için, aynı zamanda kadın bir nefer olduğum için çok mutluyum. Siyasi anlamda iki büyük abimle diyeyim, yol yürüdüğüm için ayrı bir şansım var. Çünkü bu oluşumun hayra neden olması için 20 yıldır siyasetin içinde olan, bu anlamda her türlü işi yapan Umut Başkanımla ve derneğimizi federasyona, sonra da konfederasyona taşıyan Yunus Başkanımızla yol yürümek benim için çok büyük bir onur, çok büyük bir gurur. İnşallah önümüzdeki günlerde bu üç federasyon kol kola girip konfederasyon olarak da güzel işler başardığımızın haberini yine hep birlikte vermek bize nasip olur. İnşallah hepimiz için hayırlı bir yol olur. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sayın Genel Başkanım, değerli önceki dönem dernek başkanlarımız, bizler de 20 yıl aşkın siyasetle mücadele eden bir kardeşiniz olarak siyasetin küçük bir beldeden ilçe başkanlığı, il başkanlığı, milletvekili adaylığı, aday adaylıkları yapmış olan bir arkadaşınız. Aynı zamanda siyasetiyle dernek yöneticiliğiyle hemen hemen yaşıt olan bir kardeşiniz olarak o günlerden bugünlere kadar geldiğimizi görmekten gerçekten onur ve mutluluk duyduğumu bilmenizi istiyorum. Çünkü az önce Sayın Genel Başkanımız bahsetmişti, başkanlarımız bahsetmişlerdi. 2003-2004 yılında Kütahya'da Hallek Otel'de o dönemin büyüklerimizin birleştirici rolüyle derneklerin birleşmesi, o günden bugünlere kadar gelen o merhale, o süreçte gerçekten bütün başkanlarımız, yönetim kurullarımız, genel başkanlarımız çok ciddi mücadele verdiler. Gerçekten haysiyet cellatlığı yapılan, itibarsızlaştırılan süreçleri bizler hep birlikte yaşadık kurumlar adına. 2008'den demiş ya Sayın Genel Başkanım, Sayın Teftiş Kurulu Başkanımız, gerçekten 2008 hepimiz için çok sıkıntılı, çok problemli bir dönemdi. O dönemde yine mücadele eden arkadaşlarımız, kol kola mücadele veren arkadaşlarımız yıkılmadan mücadelelerini her seferde üstüne koyarak bugünlere kadar getirildi ve bugün Sayın Genel Başkanımız huzurlarınızda ben tüm arkadaşlarımıza bir kez daha teşekkürler borç biliyorum.
Örgütlü yapının nasıl muhatap alınan, nasıl süreçte masaya oturtulan ve bu noktada gerçekten sorunların konuşulmasından çok artık sorunların çözümüne odaklanıldığını bir kez daha hep birlikte görmüş olduk. Demek ki federasyon yönetimimiz artık masada yer bulabilen, artık yönetmeliklerde kendi çalıştaylarını yaptırabilen, yapabilen, kapılardan alınmadığımız dönemlerde ki biliyorum ben yaklaşık olarak dedim ya 16-17 yıldır dernek içerisindeyim. Bugünlere kadar artık masada söz sahibi, çalıştayda söz sahibi ve o yönetmeliklerde, o kanunlarda söz sahibi olan bir örgütlü yapıya dönüşmesi inanın son derece memnuniyet verici, son derece onur verici. Ben o günlerden bugünlere mücadele vermiş tüm başkanlarımızı tekrar huzurlarınızda, yönetim kurullarımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün konfederasyonumuzun hayırlı olmasını diliyorum. Çünkü artık STK'lardaki en üst perde konfederasyon ve konfederasyonumuzu, federasyonumuzu bugünlere kadar taşıyan Sayın Genel Başkanımıza, tüm arkadaşlarımıza vermiş olduğunuz tüm emeklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. İnşallah hayırlı olmasını diyorum. Hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.